Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah hiç kimseye güç yetireceğinden başkasını yüklemez. Kişinin nefsinin kazandığı lehine, kazandırdıkları aleyhinedir. Bakara suresi 286. ayeti celilede Allah Azze ve Celle buyuruyor. Bir insanın hayatında karşılaştığı olaylar her ne kadar o anda zor gibi görünse de aslında her birinin o kişinin sabredebileceği şiddetle meydana gelir. İnsanı yaratan ve ona ruh veren Allah'tır. Her insan neye ne kadar dayanabileceğini, ne kadar yükü ve zorluğu kaldırabileceğini de en iyi Allah bilir. Allah kimseye kaldıracağından fazlasını yüklemeyeceğini ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağını birçok ayetiyle bildirmiştir. Dünyanın dört bir yanında yaşayan milyonlarca insanın her biri farklı hayatlara sahiptir. Pek çoğunun da kendilerince çeşitli beklentileri ya da sıkıntı olarak adlandırdıkları sorunları vardır. Ve elbette ki her birinin sıkıntısı, istekleri ve beklentileri birbirinden tümüyle farklıdır. Farklı şekillerde ortaya çıksa ve farklılıklar gösterse de sıkıntılı bir ruh haline bürünmek insanların büyük çoğunluğunun içerisinde düştüğü hayati bir yanılgıdır. Konu her ne olursa olsun insanlar yaşadıkları sorunların çözülmesi, isteklerinin gerçekleşmesi ya da sıkıntılarının son bulması için mutlaka belirli şartların oluşması gerektiğine inanırlar. Ve bu şartlar oluştuğunda ise istekleri sonuca kesin olarak kavuşacaklarını düşünürler. Ancak insan tüm bu sıkıntılardan yalnızca inancın, takvanın, ihlasın, imanın gücüyle tamamen kurtulabilir. Kuşkusuz ki dünya hayatı Allah'ın yaratması gereği belirli sebeplere bağlı olarak yaşamaktadır. Örneğin bir kariyer hedefi olan insan bu yönde emek vermesi, çalışması, kendisini geliştirmesi, tecrübe kazanması ya da belirli bir alanda tahsil yapması gerekir. Bu gibi sebeplere sarılmadan, hiçbir çaba harcamadan oturduğu yerde kariyer sahibi olmayı beklemesi elbette ki sonuç vermeyecektir.
Ya ciddi bir hastalığı olan bir insanın hiçbir tedavi görmeden, uzmanlara danışmadan, sadece bekleyerek hastalığının geçmesini düşünmesi mantıklı değildir. Mutlaka Allah'ın kendisine verdiği aklı, bilgiyi ve tecrübeyi kullanarak gereken her türlü tedbiri alması gerekir. Ancak her insanın her bir sorunu için aldığı onca tedbirin peşinden koştuğu, onca detayın arasında unutmaması gereken çok önemli bir gerçek vardır. Evet, sebeplere uyulması elbette ki çok hayati derecede önemlidir. Bu Allah'ın insanlara gösterdiği bir yoldur. Ancak Allah'ın yaratması asla sebeplere bağlı değildir. Allah dilediği an, dilediği kişi için, dilediği sonucu o an yaratır. İşte insanın onca karmaşa, telaş ve koşuşturma içerisinde asla gaflete düşmemesi gereken gerçek budur. Sonucu yaratacak olan Allah'tır. Beklentileri, istekleri gerçekleştirecek olan Allah'tır. Sıkıntıları kaldıracak olan, bunun yerine nimet yaratacak olan yine yalnızca Allah'tır. Rabbimiz insanların sıkıntı duyduğu, zorda kaldığı, mutluluk ve sevinç hissettiği olayları yaratarak onları imtihan eder. Bu nedenle insanın hayatı boyunca karşılaştığı olayları Yüce Allah'ın yarattığını unutarak Allah'ın dışındaki varlıklara mal etmesi, onlardan yardım dilemesi ve onlarla paylaşması çok anlamsızdır. Çünkü Allah'ın dışındaki varlıklar da Allah tarafından yaratılmışlardır. Ve onun kontrolü dışında asla hareket edemezler. Kısaca Allah'tan başka her şey ve herkes sonsuz aciz, sonsuz fakir, sonsuz muhtaç varlıklardır. Bunların kendilerine ait bir güçleri, kabiliyetleri yoktur. Öyle ki kendilerine bile yardıma güç yetiremezler. O halde Allah'tan başka güvenilecek, yardım umulacak, bir şeyler istenilecek, beklenecek kimse yoktur. İşte bu nedenle yalnızca Allah'tan yardım dilemek, sadece O'na güvenmek, sebeplerden, aracılardan, insanlardan yardım ummamak, Allah'ın yarattıklarını Allah'tan bağımsız bir güç, irade ve etki sahibi olarak görmemek gerekir. Çünkü Kur'an'da Yüce Allah kullarına şah damarından daha yakın olduğunu Kaf suresi 16. ayeti celilede bildirmiştir.
Gizlinin de gizlisini bildiğini Taha suresi 7. ayeti celilede bildirmiştir. İnsanın kendisini yaratana ve herkesten gizlediği sırrını dahi bilen Allah'a sığınması samimi Rabbimize samimi bağlılığın önemli bir göstergesidir. Dünyadaki imtihan ortamı son derece eksiksiz hazırlanmıştır. Öyle ki karşılaşılan her olay belirli sebeplerle meydana gelir. Her detay sebep-sonuç ilişkileri içerisinde gerçekleşir. Ve her olay insan mantığının kavrayabileceği şekilde gelişir. Örneğin insanların yeryüzünde durabilmesi yer çekimi kanunuyla açıklanır. Yağmurun yağması bulutlar ve rüzgar sayesinde gerçekleşir. Ölüm, kaza veya hastalık mutlaka bir sebep oluşur. Bazı insanlar dünya hayatında karşılaştıkları bu denemeleri hayatın birer gerçeği olarak kabul ederler. Dediler ki bütün olup biten bu dünya hayatından başkası değildir. Ölürüz ve diriliriz. Bizi kesintisi olmayan zaman, dehrin akışından başkası yıkıma yani helaka uğratmıyor. Oysa onların bununla hiçbir ilgileri yoktur. Yalnızca zannediyorlar. Casiye suresi 24. ayeti celilede bildirildiği gibi yaşadıkları sıkıntıların yalnızca geçen zaman olduğunu, birer sorun olduğunu kanısındadırlar. Oysa bu kimseler Allahu Teala dilerse insanı hiç yaşlandırmayacağını, dilerse kendilerine hiçbir zor an yaşatmayacağını, doğal afetleri yaratmayacağını ve başlarına gelen iyi kötü her şeyi Allah'ın belli bir hikmetle yarattığını düşünmezler. İman edenler ise kötü gibi görünen bir olayı da zorluk anını, samimiyetlerini, Allah'a olan bağlılıklarını ve tevekküllerini göstermek için güzel bir fırsat olarak değerlendirirler. Dünyada hem zorluklarla hem de nimetlerle denendiklerini ve karşılaştıkları olayların ardında belli bir an anlayamadıkları büyük bir hikmet ve önemli mesajlar olabileceğini asla akıllarından çıkarmamalarıdır.